Arkadaşlar bu dersimizde isim tamlamasını işleyeceğiz. İki isim unsurundan birinin anlamca diğerini tamamlaması sonucunda oluşan kelime grubuna isim tamlaması denir. İsim tamlamasına ad takımı ya da ad tamlaması da denilmektedir. Burada dikkat edersek eş anlamlar kullanılmış. Ad, isim, takım, tamlama. Yine böyle bir soruda karşımıza gelirse aynı şey olduğunu bilelim. İsim tamlaması tamlayan, yani diğer adıyla belirten ve tamlanan, yani belirtilen olmak üzere iki unsurdan oluşur. Köy ekmeği dediğinde köy tamlayan unsur, ekmeği tamlanan unsurdur. Ada tamlayan unsur, kenar tamlanan unsurdur. Deniz tamlayan unsuru, yosunu tamlanan unsurdur diyoruz. Burada arkadaşlar tamlayan ve tamlanan için şunu söylersek, Türkçe'de yardımcı unsur yani tamlayan asıl unsurdan yani tamlanandan daima önce gelir. Birinci taraftaki tamlayan yardımcı unsur, ikinci tarafta tamlanan ana unsurdur diyoruz. Burada asıl söylenmek istenenin ikinci unsur olduğunu ifade etmiş olalım. İsim tamlamalarının çeşitleri, birincisi belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamlayanı ek almamış isim tamlamalarına belirtisiz isim tamlaması denir. Bu tip tamlamada tamlanan ek alır, tamlayan ise ek almaz. Yani dikkat edersek birinci taraf ek almıyor, ikinci taraf tamlanan ekini alıyor. Duvar resimleri dediğimizde duvar tamlayanı ek almamış, resimler tamlananı tamlanan ekini almıştır. Evlat acısında evlat tamlayanı ek almamış, acısı tamlanana ek almıştır. Köy düğününde köy tamlayanı ek almamış, düğünü ifadesi tamlanan ekini almıştır. Düğün yemeği dediğimizde düğün tamlayanı ek almamış, yemek tamlananı ise tamlanan ekini, iyilik ekini almıştır diyoruz. Tamlayan tamlananın nerede kullanıldığını, ne işe yaradığını gösterebilir. Belirtisiz isim tamlamasının özellikleri. Çay bardağı dediğinde bardağın çay için kullanılması, borunun soba için olması, tepsinin yemek için, kilidin kapı için olduğunu dikkat edersek bu tip tamlamalarda söylemiş oluruz. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan tamlananın türünü de belirtebilir. Misafir odası dediğimizde odanın şeklinin misafir için olduğu, kömür sobası dediğimizde sobanın kömür için kullanılması, iş elbisesi dediğimizde elbisenin iş için yapılması. Tamlayan tamlanan neyi kullanarak yapıldığını belirtebilir. Yaprak sarması, patates salatası, kök boyası, vişne reçeli, gül kurusu, peynir tatlısı dediğimizde dikkat edersek yaprak, patates, kök, vişne, gül, peynir gibi ifadeler bu tamlayanlar tamlananın neyi kullanarak yapıldığını ifade etmiş olur. Diğer bir özelliği ise belirtisiz isim tamlamasının tamlayan tamlananın çıktığı yeri, yetişte ait olduğu yöreyi belirtebilir. Çukurova pamuğu, Kayseri sucuğu, Bursa şeftalisi, İzmir üzümü, Aydın inciri, Bağdat hurması dediğimizde burada arkadaşlar isimlerin tamlayanda kullanıldığını, bunların yetiştiği, çıktığı yerlerin, ait olduğu yörelerin anlatıldığını görürüz.
Belirtisiz isim tamlamasının diğer bir özelliği tamlayan tamlananın neye benzediğini gösterir. Ekmek ayvası dediğinde, dil peyniri ifadesini söylediğinde ayva ve peynirin benzemiş olduğu tamlayanları göstermiş oluruz. Yine tamlayan tamlananın mesleğini ve görevini belirtebilir. Edebiyat hocası, temizlik işçisi dediğimizde tamlananların görevini, mesleğini söylemiş oluruz. Tamlama bir varlığın parçasını da gösterebilir. Pantolon paçası, paçanın pantolona ait olduğunu, gömlek yakası dediğimizde yakanın gömleğe ait olduğunu, bunun bir parçası olduğunu ifade etmiş oluruz. Arkadaşlar belirtisiz isim tamlamaları yer ismi olarak da kullanılabilir. Toros Dağları, Adana Ovası, Ulus Meydanı gibi ifadelerde biz bunların yer ismi olarak kullanıldığını görürüz. Şimdi burada bir uyarımız var arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamalarında bazen tamlanan eki düşünülerek, eğer bu düşürülürse söylenmekte ve buna göre de yazılmaktadır. Bu durumda bu ifadelerde tamlanan yani iyelik ekinin düşmüş olduğu bir belirtisiz isim tamlaması kalıbı vardır. Şimdi arkadaşlar burada kuzu pirzola, çiçek otel, paşa baba sokak dediğimizde bu tip arkadaşlar söyleyişlerde aslında kuzu pirzolası, çiçek oteli, paşa baba sokağı şeklindedir. Ama buralardaki tamlanan ekleri kullanılmamış, düşürülmüş olur. Tamlanan eki düşmüş bir belirtisiz isim tamlaması kalıbı bu söyleyişte vardır. Diğer bir isim tamlaması şeklimiz belirtili isim tamlamasıdır. Bu tür tamlamalarda tamlayan ilgi ekini, tamlanan da iyelik ekini almıştır. Yani hem tamlayan hem de tamlanan tamlama için gerekli olan ekleri alır. Rasim'in mesleği dediğimizde iki tarafında tamlayan ve tamlanan ekini aldığını görürüz. Helvacının kızı, Fahriye'nin saçları, Adem'in elleri, Adana'nın pamuğu, Afyon'un kaymağı, benim ellerim, senin kitabın gibi ifadelerde dikkat edersek hem tamlayan hem de tamlanan tamlama için gerekli olan ekleri almıştır. Belirtili isim tamlamasında tamlananın tamlayana aitliği söz konusudur ve bu aitlik kesinlik, belirlilik vardır. O yüzden bu belirtili ifadesi kullanılmıştır. Pencerenin kolu dediğinde kolun ait olduğu bir belirli pencere vardır. Ama pencere kolu dediğimizde bu genelleme ifadesidir. Arkadaşlar belirtili isim tamlamasında özellik, belirtisiz isim tamlamasında ise genellik anlamı vardır. Buradaki belirtili isim tamlamalarını tespit etmiş olalım. Sen gecenin gündüzün dışında, gecenin dışı, gündüzün dışı. Sen kalbinin atışında, kalbin atışı, kanın akışı. Dikkat edersek iki tarafında ek aldığı belirtili isim tamlamaları var. Ayın çekimine uğradım Dicle'nin kuruyan dudağında. Dicle'nin dudağı. Tamlayan ve tamlanan ikisi de ek almış. Çalkandım durdum senin albeninle şiirin sıcağında. Senin albenin şiirin sıcağı. Ellerin yaz demekti, gözlerin yeşerirdi kalbimin baharında. Dikkat edersek arkadaşlar bu ifadelerde hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı belirtili isim tamlamaları vardır.
seksen yedi Ö Y S'de çıkmış sorumuza bakacak olursak aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması kullanılmıştır? Yani tamlayan ve tamlananın iki tarafında ek aldığı ilgi ve iyilik ekini ve isim veya zamirlerden kurulmuş olan ifadeleri arayacağız. Kardeşimin böyle bir şey yapacağını sanmıyordum. Kardeşimin böyle bir şey yapacağı. Arkadaşlar burada şunu da hatırlatacak olursak tamlayandaki kardeş sözcüğü bir isimdir. Ama tamlananda görmüş olduğumuz yapacağı sözcüğü acak ecek bir fiilimsidir. Bu ifadeler isim tamlaması kurmaz. Bunlar arkadaşlar fiilimsi grubu olur. Bunlara isim tamlaması diyemeyiz. Okulunun ne zaman açılacağını bile bilmiyordu. Okulunun ne zaman açılacağını. Yukarıdaki örnek gibi arkadaşlar tamlananda fiilimsi kullanıldığına göre bu isim tamlaması olamaz. Arkadaşının kitabını bulamayınca çok üzüldü. Arkadaşının kitabı. Tamlayandaki arkadaş isim, tamlanandaki kitap sözcüğü isim. İki tarafta ek aldığına göre demek ki arkadaşlar bu cümlede bir belirtili isim tamlamasına yer verilmiştir. Demek ki isim tamlaması C seçeneğinde kullanılmıştır. Üçüncü isim tamlaması şeklimiz zincirleme isim tamlamasıdır. Tamlayanı isim tamlaması kendi içinde belirtili belirtisiz gibi olan isim tamlamalarına biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Zincirleme isim tamlamalarında bir isim tamlaması tamlayan olur ve başka bir ismi tamamlar. Şimdi çiçekçi dükkanı arkadaşlar nedir? Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Biz bu ifadeyi çiçekçi dükkanının karanfilleri dediğimizde bunu karanfillere bağlamış oluruz. Demek ki tamlayan kısmı belirtisiz isim tamlaması olan bir zincirleme isim tamlaması kullanmış olduk. Evlerinin kapısı ifadesi iki tarafında ek aldığı bir belirtili isim tamlamasıdır. Evlerinin kapısının boyası dediğimizde biz bu belirtili isim tamlamasını boyası tamlananına bağlamış, zincirlemiş oluruz. O yüzden bu ifadelere zincirleme isim tamlaması denir. Ahmet'in arabası yine bir belirtili isim tamlamasıdır. Ahmet'in arabasının camı dediğimizde biz bu belirtili isim tamlaması camı tamlananına bağlamış, zincirlemiş oluruz. Bu yüzden arkadaşlar bunlara biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Yine evin bahçesinin önü dediğimizde evin bahçesi isim tamlamasını ön tamlananına bağlamış olup bunu da zincirleme isim tamlaması yapmış oluruz. doksan bir Ö Y S'de sorulmuş zincirleme isim tamlaması ile ilgili sorumuza bakalım. Hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diyor. Filmdeki olaylar İsviçre sınırında geçiyor. Nerede? İsviçre sınırında demiş. Arkadaşlar dikkat edersek öbek oluşturan ifadeler burada iki sözcük. Ki sayısal olarak biliyoruz ki en az üç sözcük olmalı. Burada olamaz. Kitapları türlerine göre ayırarak kitaplığa yerleştirdim. Bakıyoruz burada kitaplık sözcüğü var ama belirli eklerle tamlayan tamlanan eklerle bağlanmış olduğu bir öbek olmadığı için burada da zincirleme isim tamlaması olamaz.
Gelecek yıl yaz tatilini Antalya'da geçireceğiz. Gelecek yıl yaz tatili. Dikkat edersek arkadaşlar bunlar ikişer sözcükten oluşmuş öbekler. Ama zincirleme isim tamlaması için en az üç sözcük öbeği, üç sözcük şartı vardı öbekte. Burada bunu göremiyoruz. Sanatçı ilk sergisini önümüzdeki hafta İstanbul'da açacakmış. İlk sergi önümüzdeki hafta ifadeleri dikkat edersek iki sözcükten oluşmuş sıfat tamlamalarıdır. Üç veya daha çok sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşma özelliği burada olmadığı için burada da zincirleme isim tamlaması olamaz. Serüven romanlarının okuyucusu her yıl biraz daha artıyor. Şimdi her yıl biraz daha artan ne? Serüven romanlarının okuyucusu. Cümlenin öznesi olan bu ifadeye bakarsak serüven bir isim, romanlar bir isim, okuyucu bir isim. İsimlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bu ifade demek ki zincirleme isim tamlamasıdır. Cevabımız E seçeneğiymiş. Dördüncü tamlamamız arkadaşlar takısız isim tamlaması. Hem tamlayanın hem de tamlananın ek almamış olduğu isim tamlamalarına biz takısız, eksiz isim tamlaması diyoruz. Takısız isim tamlaması ek almayan bir tamlamadır. Tamlama yapan ekleri almamış tamlamalara biz takısız isim tamlamaları diyoruz. Bunlar anlamları bakımından kendi içinde ikiye ayrılır. Birinci anlam özelliği arkadaşlar tamlayan yani birinci taraf tamlananın neyden yapıldığını, aslını, ham maddesini belirtir. Altın bilezik dediğimizde tamlayan altın sözcüğü tamlananın ham maddesini belirtiyor. Yine buna benzer tahta kaşık, bakır tencere, mermer merdiven, alüminyum pencere, taş plak, porselen vazo gibi örneklerde tamlayanlar tamlananın aslını, ham maddesini belirtmiş olur. İkinci özelliğimiz tamlayan durumundaki sözcük tamlananın neye benzediğini belirtir. Bu tip tamlamalarda bir edebi sanat olarak teşbih-i beli yani güzel benzetme dediğimiz bir özellik vardır. Elma yanak dediğimizde özellikle edebiyatımızda, halk edebiyatında kullanılan benzetmeleri hatırlayalım. Yanağın özellik bakımından elmaya benzemesi, kırmızılık gibi yönüyle mesela. Burada arkadaşlar bir benzerlik ilgisi vardır. Yine aslan çocuk, altın başaklar, badem göz, ölü deniz, kalem kaş gibi ifadelerde arkadaşlar tamlayanla tamlanan arasında bir benzerlik ilişkisi vardır diyoruz. Takısız isim tamlaması sıfat tamlaması ile karıştırılabilir. Aralarında şekilce bir benzerlik vardır. Bunlar da arkadaşlar tamlayan tamlananın neyden yapıldığı veya neye benzediğini demin anlattığımız özelliklere dikkat edersek sıfat tamlamalarından bunları ayırmış oluruz. Şimdi çalışkan çocuk dediğimizde çocuk nasıl bir çocuktur? Çalışkan çocuk. Bu onun niteliği olduğuna göre bu bir sıfat tamlamasıdır. Çakal Nuri dediğimizde ise bunun aralarında bir benzerlik ilgisi vardır. Bu da arkadaşlar takısız isim tamlaması olacaktır. Takısız isim tamlamasında tamlayana den hal ekini veya tamlayandan sonra gibi edatını getirirsek burada artık arkadaşlar takısız isim tamlaması ortadan kalkmış ve sıfat tamlaması meydana gelmiş olur. Zehir gibi söz dediğimizde bu ifade bir sıfat tamlamasıdır. Gibi kullanılmış. Aslan gibi çocuk yine aynı şekilde. Çelikten tencere, den hal ekini alarak bu ifade sıfat tamlaması haline gelmiştir. Yine plastikten şişe dediğimizde bu ifadeler artık bir takısız isim tamlaması değil, bir sıfat tamlamasıdır diyoruz.
Sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, aşağıdaki tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklı bir özellik gösterir? Çelik tencere, cam kavanoz, tahta kaşık, kırık bardak, porselen tabak. Önce şekilce bakıldığı zaman arkadaşlar bunların hiçbirine kalmadığını görürüz. Şekilce birbirine benziyor. Peki demin anlattıklarımıza dikkat edersek tencerenin ham maddesini çeliği söylüyor. O zaman bu arkadaşlar bir takısız isim tamlamasıdır. Kavanozun yapıldığı madde cammış. Demek ki bu da ham madde ilişkisiyle takısız isim tamlamasıdır. Kaşık tahtadan yapılmış. Yapıldığı maddeyi söylediğine göre bu da takısız isim tamlamasıdır. Peki bardak kırıktan mı yapılmış? Hayır. Bu arkadaşlar bardağın niteliğidir. Yani sıfattır. Demek ki kırık bardak bir sıfat tamlamasıdır. Porselen tabak tabağın yapıldığı maddeyi söylediğine göre bu da takısız isim tamlamasıdır. Demek ki farklı olan D seçeneğiymiş. Diğer bir sorumuza bakacak olursak aşağıdaki dizelerin hangisinde bir isim tamlaması kullanılmıştır? Bir isim tamlaması. Yani arada herhangi bir tür, çeşit ayrımına girmemiş. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Arkadaşlar burada isim tamlaması var mı diye bakalım. Son fasıl derken fasıl isim olduğuna göre son bunun sıfatıdır. Burada bir sıfat tamlaması var. Avunmak istemeyiz öyle bir teselliyle. Nasıl? Öyle teselli. Burada arkadaşlar sıfatla isim bir araya geldiğine göre bir sıfat tamlaması vardır diyoruz. Her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Her seher bir gül, her gece bir bülbül ifadelerine dikkat edecek olursak sıfatlarla isimlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş sıfat tamlaması vardır. Hiç dönmemek mümkün mü ölüm gecesinden bu sahile? Şimdi arkadaşlar bu cümlemizde ölüm gecesi ifadesi var. Ölüm bir isim, gece bir isim. Ölüm tamlayan herhangi bir ek almamış. Gece tamlananı iyelik ekini tamlanan ekini almış. Demek ki arkadaşlar bu cümlede bir belirtisiz isim tamlamasına yer verilmiştir. Demek ki bizden istediği isim tamlaması D seçeneğinde vardır. Diğer bir sorumuza bakacak olursak aşağıdaki dizelerin hangisinde bir zincirleme isim tamlaması vardır? Üç veya daha çok sözcük bir araya gelecek. Gezmekte bütün kalpleri bir duygu misali, bütün kalpler bir duygu misali demiş. Arkadaşlar bütün kalpler ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Bir duygu ifadesi yine bir sıfat tamlamasıdır. Bu işimize yaramadı. Dönmekte keman namelerinin halkalarında dönüyormuş. Ne? Keman namelerinin halkalarında. Keman bir isim, nameler bir isim, halkalar bir isim. Üç ismin bir araya gelmesiyle oluşmuş olan bu söz öbeği demek ki bir zincirleme isim tamlamasıdır. Aradığımız B seçeneğinde olmalı. Diğer şıklarımıza bakarsak, kayboldu bu esmer denizin dalgalarında.
Şimdi arkadaşlar burada denizin dalgaları ifadesi var. İki, iki, iki isim var. Nasıl? Esmer deniz, hangi? Bu deniz. Arkadaşlar burada dört sözcük bir araya gelmiş gibi görünüyor. Peki bu ifade zincirleme isim tamlaması mı? Değil. Neden? Çünkü isim sayısı üçü geçmemiş. Burada arkadaşlar dört sözcük var ama ikisi isim, ikisi sıfat. Burada isim tamlamasının anlamını etkileyen sıfatlara yer verilmiş. Burada bir karma özellik var. Mümkün mü hemen anlamamak ilk bakışında? İlk bakış iki kelimeden oluşmuş hemen bir sıfat tamlamasını söyleyebiliriz. Duyuyorum masmavi suların gürül gürül aydınlığında. Şimdi burada arkadaşlar suların tamlayan, aydınlığı tamlanan. Burada da arkadaşlar ne olmuş? Tamlayan ve tamlanan sıfat almış. Biz bunlara tamlayan ve tamlanan sıfat olmuş bir karma ifadesi söylüyoruz. Burada demek ki zincirleme isim tamlaması olamaz. Cevabımız B seçeneğiymiş. Evet arkadaşlar, bu dersimizde isim tamlamalarını görmüş olduk.